Arkadaşlar merhaba. Bu kovanıma geçenlerde bir damızlık ana almıştım. F0. Onu vermiştim. Onu da kabul etmediler. Üstüne çullanıp yakarak öldürdüler. Yüksek ısıya maruz bıraktılar. Kabullenmediler. Daha sonra kendi aralığımda çiftleşmiş bir ana vermiştim. Şimdi bir bakalım durumu nedir ne değildir. Hep birlikte bir açıp kontrol edelim bakalım arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz üzere bunu toplamışlar. Bir bakalım bir durumu nedir bunun. Yani o arıyı da neden öldürdüler? Açıkçası çok anlam veremedim. Yani zayıf da bir kovanda ama vallahi o kadar paramız boşa gitti. <clears throat> Evet. Anayı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ana sağlam içerisinde. Şimdi ben bunu kek tarafını açacağım arkadaşlar. Şu telefonu bir bırakmam gerekiyor elimden öncelikle. Şu kadar açtım değerli arkadaşlar. Ana çıkacak kadar. Şimdi bunu tekrar yerine koyuyorum. Şöyle koyalım. Oradan anayı çıkartsınlar.
Sondan vermiştim. Bunu tüketmişler. Çünkü birazcık da bunda şey problemi vardı. Stok problemi vardı arkadaşlar. Şu çıta boş zaten. Hani zayıf kovan da niye 5 çıta falan filan demeyin sakın. Şu çıta komple boş. Şu gösterdiğim çıta. İçerisinde polen var diye bunu koydum ben. Şu çıta stok yoktu içinde. Fazlalık çıtasını aldım. Onun yerine ballı çıta koydum. Yani çok yoğun bir arısı yok açıkçası. Bakın şuradan şöyle de gösterebilirim. Gördüğünüz gibi çok böyle bir şeyi yok. Yani o arıyı da neden kabul etmedi açıkçası anlamış değilim. Ama yapacak bir şey yok. Olan oldu. Olan bizim paraya oldu. Yapacak bir şey yok. Ona da kavgada yumruk sayılmaz hesabı, bazen böyle aksilikler olabiliyor. Değerli arkadaşlar, arılığınızda bu Ağustos'un son döneminde yumurtadan kesilmiş, zayıflamış veya anasını kesmiş kovanlarınız varsa siz de bunları kontrol edip analarını değiştirebilirsiniz. Çünkü koloniler zayıfladı, artık eskisi gibi değil. Koloniler zayıfladı. Onlara anayı kabul ettirebilirsiniz. Yani burada ben bir teknik hata yaptığımı düşünmüyorum açıkçası. Yani ırkından kaynaklı bir sıkıntı mı oldu, neden oldu tam bilemiyorum. Siz şeyi vermeden önce gene birkaç gün önce yani anasının yokluğundan emin olun. Veya anası varsa değiştirmek istiyorsanız da anasını içerisinden alın. 3-4 gün sonra şey yapın. Meme dikmeye başladıktan sonra memeleri temizleyip anasını ondan sonra verin. Çünkü yani farkına varmazsınız, bu sefer de erkeğe gider. Öyle de bir sorun çıkabilir. Zaten hani kış sezonu yaklaşıyor. Bundan sonra ana bulmak da zor olur. Anayı iyi kötü kabul ettirirsiniz bir şekilde ama belki birkaç tane zayiatınız olabilir. O sebeple değerli arkadaşlar, ben sizden hani bu konuya dikkat çekmek istiyorum. Siz de arılığınızda bu tarz bir değişiklik yaparken dikkatli olmanızda fayda var. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin herkese. Şimdi ben birkaç tane daha kovanım vardı. Onları bir kontrol edeceğim. Başka videolarda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın. Kolay gelsin herkese.